Merhaba çocuklar. Biz Türkiye'ye gidiyoruz. Şimdi Yusuf kendine bir araba buldu ve arabayı sürmeye çalışıyor. Evet, viteslerini değiştiriyor. Direksiyonunu çeviriyor. Yusuf, ne yapıyorsun? Elektrik çarpacak sanırım. Yusuf bütün kabloları çekiyor çocuklar. Arabayı kullanmaya başlasan iyi olur artık. Çevir direksiyonu. Evet, Yusuf çabalıyor arabayı sürmek için. Evet, Yusuf'un arabası. Kendi için bulduğu kırmızı arabası. Yusuf çok heyecanlı. Kendine küçük bir anahtar bulmuş. Evet. Evet, hadi gel anneciğim artık. Başka yerlere gidelim. Sürpriz yumurta seçmeye gidiyor Yusuf şimdi. Sürpriz yumurtanı alalım oradan. Gel bakalım, kasada sanırım. Evet, Yusuf şimdi arkasını gösterecek. Çıkma anneciğim, kırılır şişeler. Evet, bagajına bakın. Ne kadar güzel rengarenk şekerli bonbonlar var içinde.
Zararlı.
Evet.
Domuz var.
Evet, onları alamıyoruz maalesef. Gel anneciğim.
Domuz var mı?
Evet, Yusuf şimdi sürpriz yumurtasını almaya gidiyor. Babasının yanına. Evet, lambaları oynuyor. Onları gösteriyor Yusuf şimdi. Işıkları bile yanıyor. Çok harika. Babanı Yusuf diyor. Yusuf Kinder sürprizine kavuştu çocuklar. Evet, Yusuf terminalde koşuyor. Uçağa kavuşmak için. Yusuf gidiyor. Kinder sürprizini yere düşürdü. Biraz üzgün Yusuf. Yavaşladı hareketleri. Hızlanmalısın aşkım. Geç kalırız uçağa.
Yumurta.
Tamam, gel bakarız birazdan.
İstiyorum da zaten ben yumurtayı yemeyeceğim ki anne.
Evet, sadece oyuncakları için alıyor çünkü Yusuf Kinder sürprizleri. Evet, Yusuf devam ediyor yolculuğuna. Takip ediyor babasını. Ben de Yusuf'u takip ediyorum.
Evet, Yusuf uçak beklerken kendisine bir arkadaş buldu. Ve ne yapıyorlar? Boyama yapıyorlar arkadaşıyla. Yusuf bir araba boyuyor. Arkadaşı çiçekleri boyuyor. Arkadaşının adı ne? Yusuf, arkadaşının adı ne?
Söylersin bozulur.
Söyleyebilir misin bize?
Sema.
Evet, evet. Yusuf arkadaşını çok sevdi. Saçlarını okşuyor, attırıyor. Neden? Evet, Yusuf çok mutlu şu anda. Full konsantre. Kitap boyaması yapıyor. Evet, vakit geçirmeye çalışıyorlar.
Evet, bizi rahat rahat göremez değil mi?
Evet, Yusuf arkadaşına şeker hediye etti.
Ama birisine şey edebilirim ama. Aslında.
Evet, Yusuf şu anda Türkiye uçağına binmek için yola devam ediyor çocuklar. Son engele ulaştı. Birazdan uçağa binip ve Türkiye'ye uçacak Yusuf. Evet, uçağa giriyor Yusuf ve uçakta.
Hoş geldiniz Küçük Bey. Buyurun.
Bu ne?
Dezenfektan, ellerimizi temizlemek için.
Tamam.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Merhaba.
Aa, gidelim anneciğim.
Bak buralar açılıyor.
Evet.
Numara
Yusuf şu an koltuğunu arıyor. Takip ediyorum Yusuf'u. Devam et Yusufcuğum. Devam et anneciğim.
Evet. 22'de birisi. Değil mi?
Yusuf arkadaşını gördü uçakta. Devam ediyoruz. Evet. Ablaları ona, hostes ablaları dezenfektan mendil verdi bir de. Al onu anneciğim. Ellerini silersin.
Maskenizin uçuş boyu ağız, çene ve burun
Evet, Yusuf sonunda oturma koltuğuna ulaştı.
Social distance.
Evet çocuklar, Yusuf'un uçağı sonunda Türkiye'de. Biz Ankara'ya geldik. Mutlu musun Yusuf?
Ankara nere?
Mutlu musun anneciğim?
Ankara nere?
Türkiye. Mutlu musun?
Bayramda bayramda.
<laughs> Aa, yaşasın. Tüm yolları aşıp geldik biz.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, Yusuf nereye geldi? Türkiye'ye. Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay yap Yusuf anneciğim. Bay bay. Kornaya bas bir de.